Arkadaşlar, yaklaşık iki ay önce bir renkli makine internet üzerinden sipariş etmiştik. Tabii alacağımız bu makine ilk renkli makinemizdi. Piyasadaki kartuşlarının bu kadar pahalı olduğunu önceden bilmiyorduk. Kartuşları aldık. Müşterimize normalde sayfa başı bir T L almayı düşünürken kartuşlarının çiftinin piyasada doksan T L olduğunu gördüğümüzde yaklaşık yirmi beş tane tam sayfa çekim bu kartuşlarla elde edeceğimiz için ister istemez zarar edecektik. Bunun için internet üzerinde bir arayışa geçtim. Bu arayışım sırasında Bitmeyen Kartuş adlı bir siteye rastladım. Önceler kuşkuyla baktım bu siteden, daha sonra videolarını da seyredip müşterilerin de yorumlarını gördüğümde sitenin güvenilir olduğundan hiçbir şüphem olmamaya başladı. Siteden sipariş ettiğimiz mürekkepleri eve getirdiğimiz zaman şuralardan açıp yerlerine iğneyle şırınga ettiğimiz mürekkepler sayesinde iki kartuşun dolumunu iki buçuk T L'ye mal ettik. Bu sayede her bir sayfayı on kuruşa mal etmeye başladık. Müşterilerimiz bundan çok memnun olmaya başladılar. Çünkü yarı fiyatına düşürdük çıkardığımız her sayfa başını. Önceler bir T L veren müşterilerimiz şu anda elli kuruşa çıkarabiliyor çıktılarını. Çıktı kalitesi de gayet güzel. Bir tane örnek olarak çıkaralım. Bazen kartuşlarda hafif ucunda donma olsa da bunu kağıda bir iki defa sürdüğümüz zaman açılabiliyor. Videoda da gördüğünüz gibi gayet güzel. Eğer siz de renkli fotokopi ya da renkli çıktı kullanmak istiyorsanız bitmeyen kartuşu sizlere de tavsiye edebilirim.